Meslekte Birliği iki bin on üç yılından iki bin yirmi iki yılına kadar başkanlığını yaptım. Kendimce e, bana devrederlerken Meslekte Birliği bir adım ileri götüreceğimi önceki başkan söylemişti. Şimdi ben Meslekte Birlik Başkanlığı'nı Şerif Yıldız'a devrettim. Şerif Yıldız'ın Meslekte Birliği daha da ileri götüreceğine inanıyorum. Meslekte Birlik Başkanı olarak daha çok meslektaşımıza ulaşacağını, bu bayrağı daha ileri götüreceğine inanıyorum. Meslekte Birlik bayrağını İzmir Mali Müşavirler Odası'na dikeceğimi ben inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ben inanıyorum, siz de inanın. İnanın biz bunu başaracağız. Şerif arkadaşımıza başkanlığından dolayı, İzmir Meslekte Birlik Başkanlığından dolayı ayrıca İzmir Mali Müşavirler Odası Başkan adaylığından dolayı başarılar diliyorum. Biz biriz, beraberiz, biz Meslekte Birliğiz.